Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Forza Horizon üç ile karşınızdayım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde çıkış yapacak Xbox One ve Windows on için bir platformu aldığınızda diğerine de satın almış oluyorsunuz. Ee, uzun süredir oynadığım en güzel yarış oyunlarından bir tanesi. Zaten Forza serisini bol bol oynuyordum. Daha önce oynuyordum ki oynadığım için de oyuna başlar başlamaz zaten bana Loyalty Rewards, yani <laughs> ooo çarpıyorduk. Sadıklık diyelim. <laughs> Türkçe'ye çevirelim. Ee, arabalarından hediye etti. Şu anda dört yüz kilometre ile gidiyorum. Ee, gece gündüz döngüsü var. Az önce geceydi. Şu an gündüz oluyor. Sabaha karşı birazdan horozlar ötecek. Erken öten horozları göreceğiz. Ee, gösteri yarışı yapacağım. Ee, bir de oyun tabii ki açık dünya. Şöyle yol, ana yoldan gitmeyelim bakalım. Lan! Yoluma çıkma. Pardon, ben ters gidiyordum değil mi? <laughs> Şöyle bir tarlaya sürelim. Ya oyun açık dünya ve Avustralya'da geçiyor. Ee, özellikle off-road yarışları çok eğlenceli olmuş. Size onları da göstereceğim. Bakalım, çok ilginç bir yarış olacak galiba. Trene karşı. Tren resmi var. Böyle e, gösteri yarışları var bunda. Ama araba verecek mi bana yoksa e, Lamborghini ile mi yarışacağım bilmiyorum. Evet. Yarış başlasın. Wow, bununla mı yarışacağım? Evet, bununla yarışacağım. Trene karşı mı yarışacağım? Selam gençler. Hadi başlasın bakalım.
Right on time. You ready for this?
Vallahi hazır değilim ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum tren gidiyor lan. Treni nasıl geçeyim ben? Çuf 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 çuf. Önüne kırayım mı lan? Önüne kırayım mı lan? Zaten geçip kırmam gerekiyor. Çünkü o beni o beni çarp o beni o beni o beni dilim tutuldu. O bana çarpmaması için zannediyorum da. İyi de geçemem ki ben ona. Oha, üstünden uçacakmışım. <laughs> Woo! Olay budur. Gerçek hayatta kim yapabilmiştir acaba bunu çok merak ediyorum da kesin vardır yapan. Böyle bir şey kaçar mı ya? Ee, kamera açılarını göstereyim size. Ee, direksiyon kamerasını fazla beğenmedim. Biraz daha geniş açı yapsalar iyi olabilirmiş çünkü hareket ettiremiyoruz. Şöyle e, farklı kamera açıları var. Tabii ki e, ben normalde <laughs> e, oyun şeyden e, kokpitten oynarım fakat böyle açık dünya olunca, grafikler de güzel olunca daha bir etrafı görmek için dedim dışarıdan oynayayım. Araba da konuşuyor ha. Bir de niye yoldan gidiyoruz? Biraz şöyle yoldan çıksak mı acaba? Yoldan çıkanlar! Tren! Tren, sana bakıyorum. Wow. Kontrol edemiyorum arabayı da.
Geriye alma özelliği var. Sırf onu size göstermek için dedim. Böyle bir şey yapayım. Bakalım buradan toplayabilir miyiz? Evet, biraz olsun toparladık. Üstünden mi uçacağım? Zannediyorum. Aynen. Oha! <laughs> Daha hızlı gelmem gerekiyordu zannediyorum. <laughs> Allah, trenin arasında kaldık ama ezilmedik. Bu da bir şeydir. Evet, treni gördüm. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Odaları boş gelir. Limi limi güzel gel bir. Z. <laughs> Son anda geçtim. <laughs> Simit gibi oldu. Eskiden çok iyi simit oynardım ben.
You'd be a terrible train driver. You're early.
Simit diye uzatıp arkadaşınızı ebelemeye çalışıyordunuz. Yakalanan dövülüyordu. İsterseniz farklı bir yarışa geçelim. <laughs> Bu yarışımızda rally yapacağız. Ee, Avustralya'nın bozkırında, çölünde Audi Quattro'yla. Ee, en bilinen e, Audi'nin e, rally arabası zannediyorum. Biraz offroad kafası. Böyle sağda solda uçaraktan, Allah kötü uçtuk. Ee, belli bir destination'a, bölgeye gitmeye çalışıyoruz. Ee, açık dünya olduğu için rahat rahat takılacağız. Ama iki e, dakika kırk saniyemiz var. Bakalım yapabilecek miyiz? Pek kontrollü bir araç değil. Ya da ben kontrol edemiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Şu anda sanki kafasına göre suya giriyormuş gibi bir hissi var da serinlemek iyidir bu sıcakta. Dümdüz gidiyorum normalde, e, sol alt haritadan görebileceğiniz üzere bize bir yol gösteriyor. Fakat ben e, iki nokta arasındaki en e, hızlı gidebileceğimiz yolun bir doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden bastım gidiyorum da bakalım. Allah kayalık. Oh! Hemen şöyle bir kazayı tekrar izleyelim. Biraz daha izleyelim. Evet. Demek ki sağdan girebiliyormuşuz. Sağdan girebiliyoruz ama burada... Ha, güzel. Oğlum bunları kim koydu buraya? Çanak atmışlar buraya. Bütün kanalları da çekiyordur ha. <laughs> Şöyle çanakların arasından, e, gönlümün karasından, ağaçların ortasından bir şiir yazdım. E, Forza Horizon sana. Evet, tarlaya da dalalım. Milletin e, ne bu? Üzümlerini toplayalım. Göz hakkı, göz hakkı. Woo! <laughs> Lan! Ağaçların bazıları kırılıyor, bazıları kırılmıyor. Şu anda az önce kırılmayan bir taneye denk geldiğimizi fark etmişsinizdir. Ama bence ağaçların arasına dalmak en güzeli. Çünkü yolumu kestiremiyorum. Zannediyorum şehre gidiyoruz ve şehre şunun önünden geçebilirsem kurtaracağım. Allah! Tren yoluna sapalım bence. Mi?
Şöyle gidelim ya. Biraz yola çıkalım. <laughs> Yetişemeyeceğiz galiba ya. Daha uzak gözüküyor. iki nokta yedi kilometre. Dalayım mı? Vallahi daldım araziye. Wow! Oğlum inşaat alanı. İnşaata girmek tehlikeli ve yasak. Bunu biliyoruz çocukluğumuzdan beri. Şuradan uçarsam bence iyi olur ve uçuyordu. Huu, şehir manzarası çok iyi. Çarpma şuna ya. Kurtar işte ya. Bu arada bunu geri alınca saniyeden yiyor mu? Dur şöyle bir tık daha alayım. <laughs> Kaç saniye? Göremiyorum ki. Hadi. Yetiş ya, yetiş ya, yetiş ya. Şu kadarcık kaldı, ucunda kaldı ya. You didn't make it. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Ben sonra bunu nasıl olsa geçerim, size farklı bir yarış göstereyim. Evet arkadaşlar. Biraz da şu aletle takılayım istedim. Ya oyunun dediğim gibi offroad kısmı daha çok hoşuma gitti. Tabii yolda mı yarışacağız ya? Bunlarla yolda yarışmak biraz garip diyecektim. Gittim ki toprağa çıktık. <laughs> Şöyle biraz el frenleriyle dönmek daha iyi gibi. Lan açılın! Çok fena rüzgar alıyor arabam. <laughs> Önüne cam koymayı unutmuşuz. Hop. Kral fizik. Ee, ve e, Xbox One'da oynuyorum şu anda oyunu arkadaşlar. Ee, Xbox One, e, Xbox Live'daki arkadaş sistemdeki kişilerin isimleri genelde arabaların isimleri, yani oyuncular. Tabii ki yapay zeka sadece isimlerini veriyor. Evet. Kızdırmayın lan benim arabamı. üç lapmiş. Lepe lepe kar yağıyor. Hava döngüsü de var. Yağmur falan yağıyor da kar daha görmedim. Gerçi Avustralya'da kar yağmış mıdır hiç? O da e, tartışılır. Bunu İzmirlilere de sormak lazım. İzmir'de kar yağıyor mu? Angel Gamer. Lan! İsmine bakayım derken ben gittim. Dön çocuğum. Dön çocuğum. Brrr, şöyle biraz içeriden kullanalım. O hissi de görün. Hmm. Tabi oynarsanız oyunu e, P C üzerinde de olsa Xbox One kontrolörüyle oynamanızı tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim. Şu trigger'lar titriyor ya, daha güzel bir his veriyor. Gel bakalım. Zaten oyunun demosu da var bu arada. Hiç değilse demosunu oynayın. Yo!
Ve son tur. Arabanın kadranı Casio saat gibi. Gerçi böyle bir kadran eskiden şeyde hatırlıyorum ben ya. Tipo'da vardı. Kuzenimin Tipo'su vardı, onu da hatırlıyorum. Tipo. Hala var mı Tipo bilmiyorum da Uno'nun abisi. <laughs> Evet, bakıyoruz arkaya, gençler bayağı hızlı ve öfkeli fakat ben hepten tüplü şöyle kaydırarak girelim. Wow! <laughs> Güzel oldu. Son bir yarış daha yapalım arkadaşlar. Son yarışımızı e, küçük bir pistte Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya'nın özel bir versiyonuyla yapacağım. Şöyle size arabanın içini göstereyim derken bunlar önden kaptırdı gitti. Bekleyin lan! Bekleyin, kızdırmayın beni. Burada Ferrari var, dört yüz elli sekiz var, İtalya var. Siz kimsiniz lan? Onlar da bayağı hızlı gidiyorlar ha. <laughs> Aa, bir tane Lambo var. Lambo. Şöyle hafif hafif derken de el freni hafif basınca o kadar da istediğim gibi hafif kaymıyormuş. O yüzden hafif, hafif geri alalım ve gazla devam edelim. Evet, bir Ford G T gördüm sanki. Onu geçersem önümdekiler daha basit gibi ama burada bence o kadar hızlı olmak önemli değil. Çünkü arabanın tutuşu daha önemli gibi. Baksana, tutmuyor bizimki, yolu kavramıyor. Sarı sarı zaten şeyleri de koymuşlar oraya çarpalım diye. El frenini kullanmayacağım ya. Normalde el freniyle dönmeyi daha çok severim ama bu ara hep, bu araba hepten hızlı. Öfkesini pek sezemiyorum ama sanki rahat galip gelecekmiş gibi bir hali var. O yüzden biraz ama öndeki ikiliye nasıl yetişeceğiz biz ya? Ve son iki tur. Son bir buçuk tur. Bana oradan bir buçuk tur atın lütfen. Yanında da çoban salata. Lan gelin, son turdaymışız. Ben daldım. B M W G T mi lan? Oha, iki B M W öne geçmiş. Biri eski kasa, biri yeni kasa. Kasa her zaman kazanır. Ama Ferrari de kazanır. Değil mi lan? Oo, kardeşler, kardeş kardeş geliyorlar valla. Allah, son düzlük. Son düzlük. Plakam düşmüş lan. Geçemezsin oğlum. <laughs> Olay budur be. Son anda. <laughs> B M W M üç e, iki bin beş iki bin sekizmiş. Hurricane varmış da dördüncü. Vay be, B M W M üçlere bak. İyi arabalar ha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelirken şöyle bir size oyunun haritasını göstereyim. Şöyle ormanlık bir bölge var ki buraları gezdim az buçuk. Ee, çöl bir bölge var. Bir de şehir bölgesi var zannediyorum. Bayağı e, büyük. Bence iyi yapılmış. Ee, ve ardından da size şöyle bir yetenek göstereceğim demiştim. Şöyle bir progress'te gözüküyor olması lazım. Aynen. Şurada bir wheel spinler var. Bir tane yapalım mesela. Ee, büyük ödül Shelby G T beş yüzmüş. Bakalım bize bir iki ödül versin. on bin Chrome iyidir. Collect diyelim ve ardından da şöyle e, yeteneklere bakalım. E, yeteneklerde ekstra puan kazanabiliyorsunuz. Ekstra bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Mesela bu neymiş? Müzikler var. Ha bu arada radyolarından Party Block'tu galiba. En sevdiğim radyo. E, müzikleri de yerinde olmuş. Bazıları tabii tarzınız olmayabilir. O yüzden zaten seçiyorsunuz. Haydi bir tane daha şey yapalım. Şöyle e, yeteneklerden hediye seçelim. Range Rover Sport'muş. Türkiye'de iyi para bunlar ha. Yurt dışında bedava. <laughs> Hep öyle derler ya. Vergi vergi. Vermegi. Hadi bir tane daha çekelim. Dur yukarıdakini çekelim. Bu üç tane istiyor. Vay, büyük herhalde ödül. Büyük ödül ver. Chevrolet e, Corvette Z sıfır altı güzel arabadır da bende Chevrolet'in daha iyileri var. Ya B M W kaçtı be. Neyse, kısmet değilmiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, yarış oyunları daha önceden çok fazla çektim. Ee, yarış oyunları oynatma listesini görmek için hemen şuraya tıklayabilirsiniz. Trackmania, Forza altı, Drive Club, Need for Speed in bir iki oyunu, bayağı bir oyun var. Oradan yarış oyunlarını görebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.